Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen burcu Yengeç olanlar, Ocak 2021 yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ocak ayına 6 Ocak'ta Mars'ın Boğa burcuna geçişiyle başlıyoruz. Bu sizin özellikle 11. ev konularınızı harekete geçirecek bir etki. Peki 11. ev konuları neler? Bunlar özellikle bizim arkadaş ortamlarımız, sürekli böyle irtibat, ilişki, iletişim halinde olduğumuz yakın çevremiz ve özellikle böyle kalabalık mekanları ifade eden bir evde. Mars burada belki aslında pandemi dönemindeyiz ama sizin bir şekilde daha çok sosyal olmanız, daha çok insanlarla iletişim halinde olmanızı tetikleyecektir. Ve kariyerden gelen gelirler noktasında da biraz hırslı olabilirsiniz. Çok daha tatminkar bir bireyken hani gelen para noktasında özellikle kariyerden, bu döngüde özellikle kariyerinizle ilgili daha böyle girişimci, daha aktif maddi kaynaklarınızı artırmak adına çok daha böyle konuşma, iletişimde olma, talepkar olma etkisini artıracaktır Mars'ın 11. evde konumlanmış olması. Hem beklentilerimize ulaşmak adına hem böyle istediğiniz bir işte pozisyon, iş ya da hayal ettiğiniz bir konum var ise bunun için de yine çok hırslı olacağınız, belki sizden üst konumdaki insanlarla daha iletişimde olacağınız bir etki Mars'ın buraya konumlanmış olması. O yüzden kariyerdeki beklentilerinizi iletişime dökmek adına da yine güzel bir dönem başlıyor sizin için. Sonrasında 8 Ocak'ta da Merkür Kova burcuna geçecek. Kova burcunda bu ay biraz yoğunluk var. Ve Oğlak Burcu'nda hemen akabinde de bir yeni ay gerçekleşecek. Oğlak Burcu'nun 23 derecesinde ve sizin evlilikle ilgili bir evinizde gerçekleşiyor. İkili ilişkiler, anlaşmalar, ortaklıklar ve evliliğinizle ilgili bir dönüşüm ve değişim sürecini tetikliyor bu yeni ay. Çünkü Plüton'a çok yakın bir derecede gerçekleşiyor. Ve Plüton çok yıkıcı, bir şey tamamen yok edip yenisini inşa etmekle ilişkili bir gezegen ve Plüton aynı zamanda evlilik evinde sizin evliliğe bakış açınız, evliliğe yaşayış şekliniz ya da o rutininiz her ne ise bunu değiştirmek ve dönüştürmek adına bir yeniliği çok yakın bir derecesinde gerçekleştiriyor. Ama buradan bir kare açı alıyor Mars ve Uranüs'ten. O yüzden bu biraz ani olma etkisi verir. Mars hırslıdır. Çok fazla dinlemez, fevridir. Hemen karar almak, harekete geçmek ister. Ki kare açılarda özellikle evlilik evinize yapmış olduğu bu kare açıda evliliğinizle ilgili ani, fevri olmamaya, hemen böyle bir şeyler, bir yenilik yapıyorsunuz ama belki önünü sonunu çok düşünmeme etkisi de verecektir. O yüzden biraz daha kontrollü olmanızı öneririm. Uttar aşağıda takım yıldızında gerçekleşiyor aslında, çok profesyonelce yapılan, belki uzun zamandır planladığınız bir yenilik.
Sadece evlilikle ilgili değil aslında. İş ortaklıkları, iş girişimleri ve yeni bir anlaşma, yeni bir kağıt üzerinde bir şey imzalamaktır. Bu evlilik de dahildir buna, evet, ama iş girişimleri, iş ortaklıkları vesaire bunlarla da yine çok ilişkili bir ev. O yüzden bu konularla ilgili bir yeniliğiniz mevcut ama çok iyi analiz ederek, çok fevri olmadan, belki anlaşma maddelerini iyi okuyarak vesaire bu yeniliği hayatınıza taşıyor olabilirsiniz. Ama bahsetmiş olduğum Mars ve Uranüs'ten bir kare açısı var. Bu da biraz zorlayıcı bir etki. Sonrasında da 14 Ocak'ta Uranüs ileri harekete başlayacak. Uzun zamandır geri hareketteydim. Uranüs teknolojik aletlerle, teknolojiyle çok ilişkili bir gezegen. Sizin 11. evinizde çok yararlı çalışacaktır. O yüzden bir şeyleri üretmek, bir şeyleri tamamen hani sizin zeka, bilgi, deneyim ve becerilerinizle yapıyor olmak. Bunlarla çok güzel destekler verir burada. Ve aynı zamanda Uranüs ileri hareketiyle Mars'la da çok yakın kontakta. Böyle bir şeye uğraşmak, onu artık somut olarak ortaya dökmek. Bu özellikle iş hayatındaki bireyler için çok güzel bir etki. Uranüs ve Mars'ın hem burada el ele hareket ediyor olmuş olması, hem de uzun zamandır geri harekette olan Uranüs'ün artık ileri harekete geçmesi, bir şeyler üretmek, icat etmek, yeni bir buluş vesaire bunlarla çok ilişkili ve çok güzel bir etki anlamına geliyor. Sonrasında da 28 Ocak'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Tam 9 derecede gerçekleşiyor bu dolunay. Bu dolunayın tam karşısında çok fazla bir gezegen yoğunluğu var. Bu dolunay sizin ikinci ev konularınızla ilgili bir tamamlanmanız, artık bir kapanış, bir sona geliş, artık gündeminizde o konularla ilgili bir uğraşınızı bitiriyorsunuz, kapatıyorsunuz. Belki bir daha geri açmayacak şekilde ilerliyorsunuz anlamına geliyor dolunaylar. Ancak şimdi bu ikinci evdeki kapanış, bu dolunayın hemen karşısında birçok gezegen var. Adeta oraya kümelenmiş ve bir şekilde bu dolunaya da etki ediyor. İkinci ev maddi kazançlarımızla çok ilişkili, böyle gelirler, eve böyle giren paradır. Bizim birebir kazandığımız paralardır da aynı zamanda. Bu özellikle özgüvenimizi, kendimizi daha güvende hissetmek adına, daha güvenli olduğumuzu hissetmek adına her türlü maddi şeyler ifade eder. Bu bilgi de olabilir. Sadece maddiyat değil, bilgi de yine ikinci ev konusuna girer. Sonuçta o da bir gayretle kazanılmıştır. İşte kazanılmış olan bütün her şeyi ifade eder ikinci ev. Bu konularla ilgili, ama tabii ilk etapta maddi kaynaklardır. Bu konularla ilgili bir tamamlanma söz konusu ve yıldızı Puşya takım yıldızında gerçekleşiyor. Bu çok şefkatli, çok iyi niyetli, kendini güvende hissetmekle çok ilişkili bir doğada. Ancak karşıya bu kadar yoğun olduğu için burada şöyle bir karışıklık, kafa karışıklığı söz konusu. Birey çok fazla gündem yoğunluğundan, belki çok fazla seçenekten, bu bahsetmiş olduğum konularla ilgili çok fazla seçenekten neye karar vereceğini bilemiyor olabilir. Ya da hangisinin birey için sağlıklı, hangisinin ona hiçbir faydası olmayacağını ayırt edemiyor olabilir. Adeta bu kargaşa doğruyu bulmak ya da hangisinin doğru olduğunu seçmek adına biraz zorlayıcı bir etki ve Satürn gibi bir gezegenden de karşıt bir açı alıyor. O yüzden bu dolunay, bu kapanış biraz daha beklemeniz gereken, en azından birazcık daha Şubat'ın sonlarına doğru eğer maddi kaynaklarınızla ilgili bir yatırım planlıyorsanız ya da böyle bir mal mülk, onu bir değerlendirmek, parayı değerlendirmek adına bir girişiminiz var ise biraz daha beklemenizi öneririm. Çok olumlu değil açıkçası. Bu böyle kargaşa, birey o an bir karar verse bile belki sonrasında hani o kararı tereddüte düşme etkisi de verir. Yoğunluk her zaman kargaşa demektir. Çünkü hiçbir gezegen tam olarak kendi doğasını yansıtamayacağı anlamına geliyor. Genel olarak bu etkilerle dolu bir aydı. Sizin için ebced değeri hesaplamaları sonucundaki Ya Cami esması çıktı. 114 defa söylemeye gayret edin. Bu ay daha çok stabil kalma ve harekete geçmeme ayı. Şubat'ın son zamanları en azından daha ılımlı ve olumlu etkilerle dolu. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.